İstanbul, bul, bul sokaklar. Vay abim, helal olsun, helal olsun. Güzel ses. Eyvallah, sağ olun. Abi bu arada İlker'in sesi efsanedir. Çok iyi söyler. Hadi be. Yok be abi, aba- abartıyor ya, ben söyleyemem. Kırma lan bizi, ne olacak, söyle bir şey hadi. Hadi be oğlum, olduğu kadar ya, önemli değil. Yok yok vallahi. Ha. Hadi lan, biz bizeyiz. Hadi hadi söyle. Öyle ortaokul, lise yıllarında küçük küçük mırıldanıyordum sınıfta, o kadar. Lan ne olacak, biz bildiğimizden mi söylüyoruz, hadi bir şey olmaz. E hadi ufak bir şey söyleyeyim o zaman, gönlünüz olsun.
Cuántos momentos, cuántas cosas me recuerda que tuve contigo.
Bu kadar işte ya, daha fazlası yok. <laughs>